Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bu is oyunu oynayacağız telefonda. Hadi başlayalım, ne diyor? Hangi kadın adamın işi? Biz evliyiz. O benim kocam. Kimlik kartını çıkaralım. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben A diyorum. Burada size cevapları da göstermiş oluyoruz aslında. Kim hamile değil. Sürekli açım. Elim burada değil. Nasıl olacaktı ben unuttum ki ya.
Kimlik kartını çıkar.
Deliller. Nasıl deliller? Şöyle her yere basayım, acaba delil bulabilir miyim? Dur şuna. Ha, bir... Bulamadım. Çok zor. Bir dakika, ben bulup geri geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Bunun karnından şey çıktı. Yastık çıktı. O yüzden B diyorum.
Çok kolay.
Devam edelim. Kim sahtekar? Hadi piknik yapalım. Yemekler harika olacak diyor. Kim sahtekar?
Ben biliyorum bunu.
Yes. Yok.
Ben bunu biliyorum.
Bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben bunu reklamdan gördüm.
Oh. Devam edelim. Önce reklam çıktı. Kötü adam kim? Sırada beklemek çok sıkıcı. Uçak kaçıracağım, olamaz. Neyse devam edelim. Ay itmiyor ne? Bir şey bulduk. Au. Devam edelim, az önce yine reklam çıktı. Bunu kim yaptı? Ne kim yaptı? O bir katil. Ben masumum. Nope.
<gasps> Bakın tutayım derken ellerinden kan işareti çıktı. Şimdi devam ediyoruz. Karı güzel arkadaşlar, bunu şöyle, ben bunu önceden oynadım tabi. Ama unutmuşum. Sırayla şöyle şöyle yapmamıza gerek yok. Kolay şey şu.
Şu uç.
Bir dakika. Nerede bu ya? Ef. Ben şu an kamerada oynamaya çalışıyorum. Elim de üstüne geliyor. Oynayamıyorum. Bulamadım. Öf, sinirim bozdu.
Ben buldum.
Bulduk, buradaymış. Bulunca kamerası açılıyor. Evet, bu kadarlık yeter. Size bu kadar bölümü göstermeye çalıştık. İnşallah işe yaramıştır. Ama şurada yükleyip bak oynayabilirsiniz. Bye bye.